Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Plako sever dostlarımız. Bu görmüş olduğunuz balık L üç yüz otuz üç F sıfır erkeğimizdir. Şöyle gösterelim. F sıfır erkeğimizdir. White serisi beyaz hat arkadaşlar. Yaklaşık yaklaşık yedi buçuk sekiz yaşlarında, ee, yaklaşık dört yıldır bizdedir. Yaklaşık dört yıldır bizdedir. Harika bir balık. Harika bir <clears throat> forma sahip maşallah. Ee, çok güzel bir e, L üç yüz otuz üç serisinin en güzel örneklerine sahip bir balıktır. Şimdi yeni küpümüzü boşalttık. Yaklaşık otuz beş kırk günde bir sürekli yavru alıyoruz. Beyaz hat yavrularımızdır. Hiç günlerini çektirmiyorlar. Dişimiz de öyle. Maşallah diyoruz. Burada yaklaşık otuz iki otuz beş tane yavru var. otuz beş ile elli arasında, e, yavru alıyoruz. Yavru e, alım sıklığına ve bakımına göre, e, yavru sayımız değişiyor arkadaşlar. Yani fazlaya gerek yok. Bu sayılar bizim için yeterli. Önemli olan sağlıklı olmaları. Bakın ne kadar hareketliler. Keserli olmalarına rağmen önemli olan sağlıklı büyümeleridir bizler için. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıklı hobiler dostlar. Sağlıcakla kalın.